Çünkü böyle yansıma şey yapamıyorum. Şöyle yapayım. Nefsime dedim. Eğer onun tahkiri, ortadan alıyorum dikkat ederseniz çünkü uzundur. Mektubat altmış dört, oradan okursun. Zaten bilen biliyor. Şimdi kusurunu bilmenin, bilmemenin, bilmenin ve bilmemenin vahim neticelerinden bahsedecek. Eğer onun tahkiri, ustada tahkir ediyor. Beyan ettiği kusurlar şahsıma ve nefsime ait ise Allah ondan razı olsun ki benim nefsimin ayıplarını söyler. Yine böyle yapacakmışız biz de. Öyle değil mi? Böyle ders veriyor. Eğer doğru söylemişse beni nefsimin terbiyesine sevk eder. Ve gururdan beni kurtarmaya yardımdır. Eğer yalan söylemiş ise o zat, beni riyadan ve riyanın esası olan şöhreti kazibeden kurtarmaya yardımdır. Ee, evet ben nefsim ile musalaha etmemişim. Musalaha,
Barışmak.
evet barışmamışım. Çünkü terbiye etmemişim. Benim boynumda veya koynumda bir akrep bulunduğunu biri söylese, koynunda ve boynunda akrep olduğunu biri söylese veya gösterse, aha burada var dese, ondan darılmak değil, belki memnun olmak lazım gelir. Lan akrep, ne söylüyorsun lan? Ne akrep olduğunu söylüyorsun der misin? Allah, hemen Allah razı olsun sağ ol kardeş demeyiz mi? Heh. Eğer o adamın tahkiratı benim imana ve Kur'an'a hizmetkarlığım sıfatıma ait ise, yani iki tane hukuk vardı. Gene kullanın. Şahsi hukuk, umumi hukuk. Bir Hasan Akar var. Beşeriyeti var. Yer, içer. Efendim, ne bileyim ibadeti var. Bir şeysi var yani kendi özel hayat. Bir de üzerinde taşımış olduğu bir sıfat var yani. Dershanecilik var. Mesela şu anda. Herkeste üç tane şahsiyet yok mu? Bir, şahsi hukuk. İki, yani bir tanesi beşeriyet. İki, ubudiyet. Namazım, orucum, ondan sonra hizmetkarlığım, koşturmam, şudur budur. Bir de e, nedir? Üçüncüsü nedir?
Beş, beşeri şahsi.
Hizmetkarlık.
Nedir şu andaki makam? Dellalı Kur'an olan Hulusi abi demiş ki ders yaparken ustadım ben de garip garip haller oluyor. Ustad da diyor ki Dellalı Kur'an olan Said'in muvakkaten makamına geçtiğin için bu, bu haller sende ariz oluyor. Hani zatı bir şey değil, arizidir. Dellalı Kur'an olan Said'in muvakkaten makamına girdiğin için bunlar oluyor. Ha, şu anda ben tebliğ ediyorum veya ders yapıyorum, müzakere. Bu benim şahsiyetim değil. Yapabildiğim kadarıyla Dellalı Kur'an olan Said'in muvakkate makamıdır. Burada ne gözüküyorsa güzellikler ona aittir. Varsa bir kusurlar benim beşeriyetime ait. Ama beşeriyetim ve ubudiyetim iki tane şahsiyetim olmasa bu da olmaz. Yani buraya geçemezsin. Okuyamazsın. Onun için adam seni tahkir ediyor. Hakaret ediyor. Niye hakaret ediyor? Mesela kendimi uygulayayım. Hasan Akar'a hücum ediyor. Beşeriyetine hücum ediyorsan tamam. Ama onun beşeriyeti zatında, beşeriyeti üstünde taşımış olduğu sıfatları nazara almadan, kale almadan hücum edersen onun taşımış olduğu sıfata hücum etmiş oluyorsun. Haberin yok. Bak diyor ki, bir de okuyayım. Çünkü ben nefsimi terbiye etmemişim. Benim boynumda veya koynumda bir akrep bulunduğu biri söylese veya gösterse ondan darılmak değil, belki on memnun olmak lazım gelir. Eğer o adamın tahkiratı, karıştırmayın ha, sakın ha bak. Şahsi hukuk, umumi hukuk buralardan çıkıyor. Eğer o adamın tahkiratı, dershanecisiniz, bunu bilmeniz lazım, ayırmak lazım. Şahsi hukuk, umumi hukuk ayırma, yoksa hizmet birbirine girer. Dersin bir kişinin hukukunu koruyayım, aman kırmayayım, dökmeyeyim diye komple cemaatin hukukuna tecavüz etmiş olursun. Eğer umumi hukukun tecavüzatını yapıyorsa, umumi hukukun gidişatına, uhuvvetine, tesanüdüne, dershaneciliğe, Risale-i Nur'a zarar veriyorsa, bu adamın şahsi hukuku koruyalım diye sakın onu korumayacaksın. Tak kapıdan dışarı atacaksın. Umumi hukuk adına. Fedakarlık yapamazsın, onu affedemezsin. Göz yumamazsın. Mütekellim mal gayrı oluyor, te, zulümdür senin yaptığın. Şahsi hukuku koruyayım diye umumi hukuku peşkeş çekemezsin. Bak burada da ayırıyor. Eğer o adamın tahkiratı benim imana ve Kur'an'a hizmetkarlığım sıfatıma aitse, hangi hukuk? Umumi hukuk. Bana ait değil. O adamı beni istihdam eden sahibi Kur'an'a havale ediyor.
Bedduası bu kadar. O azizdir, hakimdir. Eğer sırf beni sövmek, tahkir etmek, çürütmek nevinden ise o da bana ait değil. Ben menfi ve esir ve garip ve elim bağlı olduğundan haysiyetimi kendi elimle düzeltmeye çalışmak bana düşmez. Belki misafir oldum ve bana nezaret eden şu köye, sonra kazaya, sonra vilayete hükmedenlere aittir. Bir insanın elindeki esirini, bir insanın elindeki esirini tahkir etmek sahibine aittir. O müdafaa eder, madem hakikat budur, kalbim istirahat etti ve ufevidu emrillah, emrillahi, em, emri illallah, innallâhi basirun bil ibad. Ve ufevvidu emril, emri illallah, innallâhi basirun bil ibad dedim. O vakayı olmamış gibi saydım. Unuttum. Fakat maalesef sonra anlaşıldı ki Kur'an onu helal etmemiş. Allah Allah.